Merhaba gençler, yeni nesil sorulara devam ediyoruz. Benimle kal ve beni dikkatli takip et. Merhaba arkadaşlar. Burada okul kantininde satılan iki çeşit tosttan bahsediyor. Bunların içinde iki dilim kaşar varmış 20 gramlık ve 24 gramlık 3 dilim kaşar varmış. Burada paraları da var. Paralarını hesaplatacak bize büyük ihtimalle. Evet, burada kaç gelir elde ederiz diyor en az. O zaman içindeki kaşarlar eşitse, şurada içindeki kaşarlar eşittir yazıyor ya. Oradan 20'şer gramlık iki dilimse burada 40 gram var mı? 20 kere 2'den 40. Burada 24'er gramlık 3 dilim varsa 24 kere 3'ten 72 gram var mı? Var. O zaman 40 ile 72'nin eşitlenmesi için ben ne yaparım? 40 ile 72'nin ekokunu alırım. 40 ile 72'nin ekoku da 360 eder. Bunlar 360'da buluşur en az. En küçük ortak kat. Şimdi 360 gram kaşar var yani bunlarda. O zaman 360'ı 40'a bölersek bu tosttan 9 tane almışız demektir. 9. Bu tosttan da 360'ı 72'ye böldüm. 5 tane almışız demektir. Parasını hesaplayalım hadi. 9 kere 60 540 yapar. Ve 5 kere de 100. Bununla da bunu çarptım. 500 yapar. Bu ikisini de toplarsak arkadaşlar 1040 en az ödeyeceğimiz para olur.